Aslan ne yapıyorsun ya? Yüzün düşük.
Sorma abi ya. Bir iş görüşmesinden çıktım da çok kötü geçti.
Hayırdır, nereye gittin?
Şey var ya, Durmaz Lojistik.
Sinyal Yasin'in yeri.
Sen Yasin Bey'i tanıyor musun abi?
Ah be kardeşim, yani Sinyal Yasin'in yerine gidiyorsun, abini aramıyorsun.
Sen onu tanıyorsun yani.
Bak be kardeşim. Sende şey var mı? iki yüz lira nakit var mı?
Var abi.
Ver bakayım, ne yapacağım ona ben, ver. Sağ ol kardeşim. Ya Sinyal Yasin'in yerine gidiyorsun, abini aramıyorsun. Alo, ne yapıyorsun gülüm? İyi bir şey lazım mı? Şimdi çarşıya ineceğim, gelirken bırakayım. Tamam hadi, seviyorum seni, hadi görüşürüz.
Yasin Bey abi.
Ha işte onu diyorum kardeşim. Sen Sinyal Yasin yerine gidiyorsun, abini aramıyorsun. Bizim bir alacak verecek var. Hiç kafa karışmasın, tamam mı, boş yere.
E abi iki yüz lirayı niye aldın?
Bir şey olmadı kardeşim. Akşam ona güzel mangal yapacağım sana. Sen buralardasın değil mi? Ben de kal bak, seviyorum. Akşam mangaldayız biz seninle. Arayacağım ben seni. Sen şey seviyor musun kardeşim bu arada, pirzola?
Pirzola olur abi.
Tamam kardeşim benim, akşam bendesin. Seninle çok güzel mangalım var benim. Mangaldayız akşam.